Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu açılışları yapacağız.
<laughs> Arkadaşlar çekime geldik şimdi.
<laughs> Evet.
Çiftimizi daha doğrusu bekliyoruz şu anda. Konum attık. Onları bekliyoruz inşallah. Çekimlerini başlayacağız.
Yoldalar.
Yoldalar, geliyorlar. Çekimde ufak tefek detaylar atarız zaten.
Aynen, onları izlersiniz. Biz de şöyle ufak bir şekilde hazırlandık. Kahvaltımızı yaptık, çıktık.
Aynen.
Öyle arkadaşlar, bugün çok spor rahat şeyler giydim ki bugün abiyeye bakacağım. Şöyle gösterebilirim.
Göstereyim.
Şöyle bol bir tunik. Fusisi tunik giydim çünkü abiye deneyeceğim birçok. Biraz yorucu bir gün olacak ama eltimin düğünü yaklaşıyor arkadaşlar, abimlerin.
Aynen. Bugün iki tane abiye bakacağız. Daha doğrusu 2 gündür bakmaya başladık. Böyle yüzeysel göz gezdirdik de.
Ama evet, aynen.
Bugün inşallah birkaç daha yer var arkadaşlar. Oralara bakacağız. Eğer olursa aynen.
Sizlere çekmeye çalışacağım. İnşallah bulurum. <laughs> Gönlüme göre biraz zor gözüküyor ama.
Arkadaşlar bir de ben kendime tabii sporda değil de böyle klasik aynen takım elbise değil yani takım giymek istemiyorum.
Uyumlu olacağız diyelim.
Çok daralırım diye giymek istemiyorum arkadaşlar.
Ki takım elbiselerim var.
Bir de bu havalarda takım elbiselerim var zaten ama normal böyle spor ve klasik aynı sürpriz olsun o da.
Aynen. Sürpriz olsun.
İkimizinki de sürpriz olsun. O gün inşallah güzel bir fotoğraf da çekiniriz zaten.
Ay inşallah bakalım.
Paylaşırız sizlerle arkadaşlar. Yani öyle çekimle aynen kıyafetlerle geçecek.
Öyle bugün kıyafetlerle geçecek.
Çekimdeki çiftimizi de bekleyelim gelsin. Ondan sonra daha ilerleriz sizlerle arkadaşlar.
Bu arada hani biz şunu yapacağız diye başlatıyoruz vlogu ama o gün içerisinde o kadar çok şey yapıyoruz ki hep böyle kısa kısa oluyor. Bu son attığım videoyu da izlemişsinizdir. Dişçiye gittik, işte festivale gittik falan filan. Bu arada eşim artık gülebilir. <laughs>
Ya arkadaşlar bir de biz bu aralar çok yoğunuz.
Çok çok.
Gelen damat olunca, müşterilerimiz olunca mecbur ilgileniyoruz.
Aynen.
Çekimler yoğun, ondan dolayı mecbur sezon açıldı.
Evet.
Mecbur.
Ramazan'da rahat rahat çekiyordum. Şu an ne çektiğimi hatırlamadan boyuna çekiyorum ama öyle.
Ya ama işte yapacak bir şey yok. Hani şu anda pandemiden dolayı izini verdiler. Verdikleri için biz de başladık çekimlere.
Çok şükür ya.
Rabbim herkesin kazancını bereketli etsin, bol etsin inşallah.
Amin. Bol etsin.
Ve görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. En son çiftimizi bekliyorduk. Çiftimizi bir saat gecikmeyle aldık. Güzelce çekimlerini tamamladık. Onun videolarını zaten izlediniz hızlı bir şekilde. Onlara yetişmesi gerekiyordu. Kuaförden geç çıkmışlar. O yüzden çok fazla çekemedim. Daha sonrasında bugün dediğimiz gibi abiyelere bakacaktık ama vakit bayağı geç oldu. Saat 3.30.
Havada bir anda kapandı. Biz de bizi davet etti dayımlar. Bahçeye geldik. O yüzden abiye bugünlük kaldı. Bakalım. Şu an bahçede hep bir oturuyoruz arkadaşlar. Sohbet, muhabbet. Büyük babamlar var, teyzemler, dayımlar. Herkes buradaymış. Biz de geldik. İyi oldu. Bayağıdır görüşemiyorduk. Denk gelmiyordu. Şimdi biraz bahçeyi gezdireyim size. Böyle çok güzel ahududular olmuş, işte dutlar olmuş falan. Dayım yeni yeni şeyler yapmış bahçeye. Çeşme falan yapmış kendisi. Göstereyim onları. Arkadaşlar bakın, o minicik elleriyle bahçesinden bana soğan veriyor, değil mi kuzum?
İçlerini de yıkadım. Evet.
<laughs> Şöyle şu anda da bir yandan sulanıyor bahçe.
Yıkadım ki. Ablam hoş geldin.
Dökmeden.
Kardeşine denk gelmiş geldin.
Hemen hazırladım. Kocan nerede?
783 milyar dayı.
Oğlun nerede?
Bana dua et.
Semra.
Babana selam söyle, bana dua et.
Kocan oğlun.
Arkadaşlar yürüyüşe çıktık hep birlikte, bütün kızlar şu an arkamdalar tam. <laughs> Sakladım onları. Şöyle yüzümüze doğru güneş de vuruyor. Güneş batıyor. Çok güzel. Şimdi sizi güzel yerlere götüreceğim. Birlikte yürüyelim. Ondan sonra eşim bu arada çarşıya gitti tekraren. Bir albüm daha çıkmış. Onu teslim almaya. İnşallah o da yetişecek yolda. Öyle. Arkadaşlar eşim geldi. Albümleri teslim almış. Biz de evimize geldik artık. Oturduk bayağı bir.
Hepsini teslim aldım arkadaşlar. Çok güzel olmuş hepsi.
Evet. Ben de eve gidince inceleyeceğim.
Müşterilerimize inşallah teslim edeceğiz.
Aynen öyle.
Şimdi Poyraz'ımızla biraz ilgilenelim. Sonra eve geçiyoruz.
Aynen, mamasına ve suyuna bakacağım arkadaşlar ve görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Hepinize tekrardan hayırlı sabahlar arkadaşlar. Yeni bir videomdan merhabalar diliyorum. Ben kayısılarımı kopardım ağacımızdan. Şimdi eşimi bekliyorum arabayı çıkarmasını hep birlikte. Bugün bakalım neler olacak. Dün yine kısa bir video olduğu için ben sanırım hep böyle 2-2 devam edeceğim. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Yorumlara bekliyorum. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz her şeyi yoruma yazabilirsiniz. Dikkate alacağıma eminim. O zaman biz gidelim. Aşkım bir şey söylemek ister misin bugünle alakalı?
Arkadaşlar abiyi alacağız ama çok lüks yerlere gitmeye başladık. Korkmaya başladım. <laughs>
Bakalım. Arkadaşlar bugünün özetini geçiyorum size. Çekimler, 2 çekim. Daha sonrasında işime baktık, 2-3 mağaza, bana baktık, 5-6 mağaza. <laughs> En sonki girdiğimiz yerde şaka bir yana ya.
Yoruldum yoruldum.
Hani pahalı falan değil de bir bulabilsem hani alacağız da beğenemiyoruz.
Ya arkadaşlar hep geçen senenin tarzlarında ya. Hiç öyle bir ağam şahım bir şey yok.
Evet ya, bir de o kadar gözümüz alıştı ki hani abiye türlerine. Sürekli gelin damat çiftlerde falan gördüğüm için onları da giymek istemiyorum. Böyle farklı bir şey arıyorum. Bana yardım edin. Yorumlara yazın. Bu arada Ankara'ya gideceğim. Önümüzde planımızda Ankara var rota olarak. Ankara'da bildiğiniz güzel yerler var mı abiye için? Bana yardımcı olun. Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar en son sanırım abiyecilere gidiyoruz demiştim. Ama şöyle bir şey oldu ki kardeşimiz, küçüğümüz, daha doğrusu eşimin küçüğü rahatsızlanmış biraz, ateşlenmiş. Onu hastaneye götürdük. Hastanede işte serum vesaire verildi. Şu an gayet iyi. Ateşi normale düştü. Şimdi eve geldik. Yemeğimizi yedik. Saat şu an 10. <laughs> Yemeği anca yiyebildik dediğim gibi. Şimdi çay koydum. İnşallah biraz dinleneceğiz. Yarın da akşam çekimimiz var. O yüzden gündüz de bol bol evi temizlemeyi düşünüyorum. Uzun zamandır böyle kanepemde oturarak sizlere konuşamamıştım. Biz gelir gelmez de bir çiftimiz geldi. Onların flaşlarını teslim ettik. Ondan sonrasında da zaten dediğim gibi yemek yedik. İşte çay koydum. Şimdi biraz bir şeyler yeriz. Keyif yaparız.
Öyle dedim, bugün aslında size biraz bahsettim. Yakında Ankara planımız var. Güzel bir buluşma gerçekleştireceğiz. Onun için de böyle aslında sürprizdi ama dayanamadım. Şimdi buradan da göstermek istiyorum. Elimi şöyle bir miniğime hediye yaptım. Böyle sizlere merhaba diyor. <laughs> Şu şekilde küçük bir yeni doğan amigurumi çalışması yaptım. Hatta iki tane yaptım. Birinde niyetimi arkadaşımın kızının doğum günü vardı geçenlerde. Katılamadık maalesef. Onun hediyesi hala duruyor. Onlara götüreceğim en yakın kısa zamanda. Ona da şöyle tatlış, kendi gibi mavi gözlü bir tane yeni doğan amigurumi bebek yaptım. Şimdi bunları paketleyeceğim. Ondan sonra da inşallah vlogumu düzenleyip paylaşırım sizlerle. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.